Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Inception'ın yeni bir videosuyla beraberiz. Hatırlarsanız bundan önce birazcık silah almıştık. Kısaca özetini öyle geçeyim. Tommy bize silah vermişti abi. Bugün de Grove'un sahibiyle bir anlaşma yapmayı düşünüyorum. Çünkü bizim mahallemiz oldukça sakin bu sıralar. Birazcık Grove'da mı takılsak diye düşünüyorum. Hani tekrardan olmadı mahallemize döneriz. Ya da hem mahallemiz olur hem Grove'umuz olur. En kötü birleşiriz. Tekliflere göre değerlendiririz. Bundan önceki videoda hatırlarsanız Benedicta'nın Benedicta miydi? Blanche. Blanche'in telefon numarasını istemiştim Tommy'den. O da bana çözmüş vermiş abi. Ama ilk önce bir dışarıya çıkalım. Ya da ilk önce arayalım, hani geliyoruz deriz.
Evet canlar, Inception'a girmeden önce tarayıcı kısmına Inception yazıp Inception Roleplay'in üstüne tıkladıktan sonra sizleri ufak bir megabyte bekliyor ve bu megabyte gerçekten çok hızlı dolan bir megabyte. Ne yaptılarsa hemencecik. Hemen buradan kayıt ol tuşuna tıklayıp kullanıcı adını girdikten sonra arkadaşlar şifremizi giriyoruz. Şifre tekrarı ve e-posta giriyoruz ve ben bunları şu anda giriş yapıyorum. E-posta önemli çünkü şifrenizi unuttuğunuz zaman e-postanıza yedekleme geliyor, bilginiz olsun. Kayıt ol dedikten sonra aynı bu şekilde bir promo kodu yeri çıkıyor. Buraya büyük harflerle ve bitişik bir şekilde Yusuf Sefa yazdığınız zaman oyunda sizlere VIP 4 veriyor ve 10.000 dolar size para ödülü veriyor.
Adamın numarası da özel. 31 62 31 62 <laughs> amına koyayım. Alo. Bu numarayı çok düşündün mü <laughs> dostum? Şöyle yapalım hemen. Kahkaha sesleri gelir. Evet düşündüm, baktım boşta, hemen kapattım. Kıkırdama sesi. Tanıdın mı sesimden? Şames bu tip ne oğlum? Bu tip ne kanka? Mahalleye tamirci mi aldın? Ben Benedicta. Birazdan mahallene geleceğim. Bir şey konuşmam lazım. Evet. Ben. Birazdan geliyorum. Tabii ki tek mi geleceksin, adamların ile mi? 3 kişiyiz ha. Rahat ol. Sen de tek ol. Mahalleyi boşalt. Rahat rahat konuşalım. Sizin zenciler biraz fazla konuşuyor. Sizin zenciler biraz fazla konuşuyor. Tamam, ayarlıyorum. Kapat abi telefonu. Böyle bir seke erkek Benedict, anladın mı abi? Direkt telefonu kapatıyor. Sen kimsin dostum? Slash me James'e döner. Bu kim amına? Tamirci kılığında. Dostum, mahallemize ayak uydur. Buraların yeni çocuğu isen. Git üstünü başını değiştir. Bu ne amına koyayım? Amele gibi. Tamamdır, gerektiği kadar uyduracağım. Gerekli bu arkadaş özel Meksika'dan. Neci bu? Tetikçi mi?
Değiştireyim. Sonra değiştirirsin. Şimdi Grove'a gidiyoruz. Adam sorarsa mahalledeki arabaları tamir ederken giydin. Aceleyle çıktığımız için böyle kaldı. Okay. Bu ne? Ya da ama çok da gömmeyelim şimdi adam ayaküstü. Okay. Ben geliyorum, bekleyin. James, arkadaki arabaya mı koymuştun emanetimi? En son silahımı bu koymuştu bir yere de. Okey. Deagle'dan memnun musun? Buna Deagle verdim arkadaşlar. Dün bir tane de Deagle almıştık. Hatırlarsanız. İzlemeyenler için de bundan önceki bir videoyu izleyebilirsiniz. Tabii su tabancasından iyidir. Ve ben sürekli birliğime gelen insanlara para harcıyorum. Sadece birliğimi değil, Inception oynayan herkese hani yardımcı oluyorum. İsteyene değil, istemeyene yardımcı oluyorum. Öyle bir özelliğim var. Burada iki tane de koltuğum var. Buraya bir 3-4 tane daha kolt gelecek. Bu arada her cuma çok efsanevi 3 tane koltuğum var pardon. Efsanevi etkinlikler dönüyor arkadaşlar. Çok güzel paralar dağıtıyoruz Inception Media olarak. Yani mutlaka bir ara uğrayın derim ya. Inception'da dönen rol gerçekten MTA'da ben döndüğünü düşünmüyorum. Haydi gidelim. Sende 4 kişilik araba var mı James? Şimdi bu amele de gelecek. Ferrari ile gitmeyelim. Ya da siz motor ile beni takip edin dostum. Araç panel. Evet abi, Ferrari'm aktifmiş. Motor ile gelin amına koyayım. Sala diyorum ki motorla gelin kardeşim diyorum, anlamıyor. Laf anlatamıyorum ya ben. Ya ben gerizekalıyım. Grove çetesiyle birleşme yapabilecek miyiz bakalım. Buradan çıkınca da bir şeyler yaparız ya. What the fuck, ne oluyor birader? Dostum nasılsın? İyiyiz dostum, senden haber? Benden de iyilik. İstersen içeri geçelim. Ya da siktir et. Dışarıda temiz havada konuşalım. Şimdi Blanche. Ben sık sık şehir dışına çıkıyorum. Yani sürekli aktif olamıyorum ve mahalleyi kollayamıyoruz. Bizim çocuklar artık mahallenin sessizliğinden sıkılmış durumda. Ha dersen ki bu mahalle de sizin, Gel bana çıkar geliriz. Ama şu durum bir gerçek. Parasal durum ayrı olur. Ben kendi işimi kovalarım. Benim mahallem de aynı zamanda durur. Bizim çocuklar ile sizinkiler dost olur. Güzel vakit geçirirler. Biz affetmeyiz bilirsin. Bizde dostluk önemlidir. Dersen dediğin gibi geliriz. Ha dostum yok böyle iyi dersen sen bilirsin. F3'ü de taşırız olmadı. Grove'la beraber oluruz. Birazcık hasta olduğum için arkadaşlar bu videoda facecam yok, bilginiz olsun. Tabii çok isterim. Zencilerin dostlukla birlik kurması lazım. Katılıyorum. Katılıyorum zencim. Güzel işler çeviririz. Şehirde kimseye mal sattırmayız. Bir ufak bir internet kopuntusu yaşadım. Kopuntusu yalnız, kesintisi falan da değil yani. Kopuntusu. Kopuntudan <laughs> dolayı arkadaşlar herhalde oyundan çıkmış. Grove'la anlaştık sayılır abi. Anlayacağınız artık Grove da bizim. Mahallede bizim. Mahallede daha çok takılacağız. Grove sadece bizim bir dostumuz. Ortak olduk diyebiliriz. Bizim yani ben mahallede yoksam bilin ki Grove'dayımdır. Şöyle bir mahallemize de gidelim abi. Son kez değil, hep buradayız zaten. Daha mahalleyi bırakmadık abi. Bu arabalar kimin birader? Burada ne var? Abi ben normalde böyle şeyler yapmam pek uygun değil ama. Mahalleye geç, geliyorum. Mahalleye geç birader sen. Şurada ne var bir bakacağım, geri çıkacağım hemen. Şurada birini ERP yaparken yakalasam ne güzel. Normal böyle evine pek girmem uygun değil. Adam kafamıza sıksa sıkar da. Çok merak ettim. Kimse de yokmuş evde. Arabalar falan olunca dedim herhalde içeride taş şaşlı bir rol dönüyor. Binelim abi arabamıza. Anam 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 anam. Şöyle mahalleye geldik birader. Hoppa. Oğlum amına. Şu bizim amele de değişmiş. Amele he. Amelelikten çıkmışsın. Arthur. Bu kim amına koyayım? Amına koyayım. Bir dostum. Evet James. Biraz kafa açmak istiyor. Hoş geldin bu arada. Kaç gram lazım? 1 gram var mı dostum? Bir ne amına koyayım? Ben sana 1 gram vereyim. Para verme. Var mı abi üstümüzde? Yok. Bekle. Geliyorum. Ben sana 1 gram vereyim kardeşim. Sen para verme birader. Adam rol yapmaya gelmiş. Onu dur aileye alalım ya şeye. Çetemize alalım abi. Şurada 75 25. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi ailemize gelenler abi desteğimizi esirgemiyoruz. Herkesi ailemize bekliyoruz. Anam! <clears throat> Aşağı atladık. Cebinden Alır ve uzatır. Lanet olsun, param yok, ahbap, bunalımdayım. Şimdi sen de şu 25, şu 75. Cebindeki büyük torbaları James'e uzatır. Abi yüzümden verse 100 130 binimi 2 gün sonra alıyorum James. Okey. Arthur, bu arkadaşa mahalleyi tanıt. Fakir zenci benim dostumdur. Bu arkadaş da artık bizden. Okey. Fakir zenci bizim dostumuz birader. Şimdi mahalle sizde. Biz biraz şehir turuna çıkacağız. Abi gecenin saat 11'inde bile sunucumuz 130 kişi. Herkesi bekliyoruz Inception'a. Giriş yaparken promoyu unutmayın. Promo en önemlisi. Şimdi maalesef ben evet. Evet birader. Blank mesaj attı. Ne diyor? Hemen yanına uğrayalım. Oradan şehri turlayacağız daha. Okey. Blank mesaj atmış biraderime. Geldiğimde burada olun. Olmazsanız ikiniz de bir daha gelmeyin. Mahalleyi böyle böyle aktif tutacağız abi, yapacak bir şey yok yani. Mahalleye geldikleri zaman kimsenin şeyi yok. Muhatap olacağı kimse yok. Malları sat yarın. Oğlum Grove'a gelmek buradan daha kolaymış ya. Dostum. Gözlerim kapandı ya. Geldim geldim. Dediğim gibi artık biz de buranın zencisi sayılırız. Umarım güzel işler çeviririz. Sayılamazsınız. Sayılmazsınız. Buranın yeni zencilerisiniz. Yeni... <laughs> Neyse hadi bozmayalım onu. <laughs> Yeni değil ya. Oldukça eski de. Neyse konumuz o değil. Acil nakit lazım. 100 gram var. Borç var, onu ödemem lazım. Ben tahsin bir para alıyorum malları. Tamam tamam al. Bizden de öyle al. Sıkıntı yok. Hey Kale, bunlar kim? Ne haber kuzen? İyi siz. İyi mi senden? Sen ben nasılsınız? Falan filan. Blanche yarın uğrayacağım. 100 gramlık para ayarla. 100 binden versin James. Mallar onda. Aldığım fiyata sana veriyorum ha. Paraya ihtiyaç var. Tam zengin duruyorlar. Biliyorum adamım galiba Blanche'ın arkadaşlar, biliyorsun Blanche'ın çevresi fazladır ha. James cebindeki torbasının ucunu gösterdir. Lan helal lan James. James'e de var ya böyle emot falan atmayı bilmez de öğrendi vallahi, helal olsun.
Sizi bekliyor baylar. Mevzuyu kaptılar ya. Gelen araca bakınır. Dostlar ben kaçıyorum. Şehirde bir takım işlerim var. Halledeyim, gene denk geliriz. Blanche, James bütün araçları yeşile boyat. Bu mahalleye çek dostum. Zenciler artık biz de buralıyız. Umarım hep beraber güzel işler çeviririz. Gülümser gülümser. Slash me doğrudur. Yaşasın zenciler. Sıkıyor sıkıyor sıkıyor. De oyunun sesi bende açık aslında ama ne bileyim gelmedi. MTA ses düzeyini tamamen kapatmışım. Görüşmek üzere ahbap. Yeni değil, yeniden geldi. Böyle de hoş geldiniz homie. Kabul et. <laughs> Wow. Şimdi oldu. Sağ ol dostum. Arabamız da boyadı ya la. Bu da çok yeşil be. James hadi amına koyayım. Daha ne sallanıyorsun amına koyayım. Benden önce arabaya binmesi lazım ama hala sallanıyor. Şöyle bir ufak bir şehir turu yapalım. Inception'ın gelişmelerinden de bahsedelim. Arkadaşlar Inception ciddi anlamda son bir aydır, 1,5-2 aydır daha doğrusu. Çok ciddi anlamda hem rol olsun hem admin kadrosu olsun her konudan ciddi anlamda bir gelişme kat etti diyebilirim. Herkes birbirleriyle rol yapıyor. Hani DM mevzusu kesinlikle yani görmüyorum. Çok nadir çıkıyor tabii. Yani her sunucuda olduğu gibi burada da çıkıyor. Ama daha çok insanlar gerçekten rol yapmaya giriyor diyebilirim. Çok fazla trolle karşı karşıya gelmiyorum. Çok fazla DM'le karşı karşıya gelmiyorum. Tabii her sunucunun düşmanı var. İyi düşüneni var, kötü düşüneni var. Ama Inception gerçekten bir bağımlılık. Benim bu zamana kadar hiçbir sunucuya bu kadar çok video çektiğimi göremezsiniz. Ben parasıyla bile video çekiyor olsam girip yani birçok bu kadar seri çıkartmazdım yani. Gayet keyif veriyor Inception. Siz değerli dostlarımızı da bekliyoruz. Şurası da şeyin mekanıydı, Baron'un. Baron'a daha bir kere role girdik amına. Daha giremedik, adam kayıp. Arabaları da burada aslında. Neyse belki şehirdedir. Ona da bir görüşüp özel bir ticaret çevireceğiz inşallah. Arkadaşlar video izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Like atan elleriniz dert görmesin. Abone değilseniz de abone olup desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.